Astrodeha ailesinin değerli okurları, bir Aralık'ta Batı Astrolojisi'ne göre Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. Felsefe, inançlarımız bizi engelleyen, hayatı daha iyi yaşayabilecekken alıkoyan alışkanlıklarımız ve hayat karşısında yaşadığımız zorlukları nasıl yönettiğimizle alakalı uyanış enerjisini çarpa çarpa öğrendikten sonra yüksek bir farkındalıkla taşıyabileceğiz yaşamlarımıza. Bu yeni ay kendi içimizde yaşadığımız çelişkileri, inançla ilgili konularda yaşamış olduğumuz ve adlandırmakta zorlandığımız pek çok şeyi dönüştürmeyi beraberinde getirecek. Yeni ayın şifası izleyen, dinleyen tüm okurlarımızla olsun. Tabii ki burçlara etkileri için abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Aralık iki bin yirmi dörtte Batı Astrolojisi'ne göre Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. Bilgiye odaklanmak, farklı bakış açılarıyla kendinizi geliştirmek, yeni seyahat fırsatları yakalamak, iş ve eğitim hayatınızda yeni bir döngünün içerisinde gelişip kendinizi ispatlamak gibi yüksek hedeflerinize sizi ulaştıracak enerjilerle karşı karşıyasınız. Yeni ayda olabildiğince hedeflenmiş, kendinizle barışmış bir ruh hali içerisinde olmaya özen göstermeli, eski alışkanlıkları, korkuları gün yüzüne çıkartmak isteyen art niyetli insanların söylemlerine de takılıp kalmadan hareket etmelisiniz. Yaratmak istediğiniz yaşam için mücadele etmeli ve bu güçlü yeni ay enerjisinin dönüştürücü etkilerinden faydalanmayı seçmelisiniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Venüs'ün çocukları boğalar bir Aralık'ta gerçekleşecek yeni ayla finansal konularda heyecan verici gelişmeler yaşamaya hazır olun. Büyük bir başlangıç gerçekleştirebilir. Finansal konularda yaşadığınız zorlu döngüyü arkanızda bırakmanın şükrü içerisinde olabilirsiniz. Finansal konularda zorlu bir döngünün kapanıp müreffeh bir döngünün açıldığı enerjiler söz konusu. İster bir ikramiye, ister beklediğiniz bir ödeme veya beklemediğiniz bir miras olsun, para akışınızın istikrara kavuşacağı bir yeni ayla karşı karşıyasınız. Biriken borçlarınızı ödemek için kazanımlarınızı doğru yapılandırıp harekete geçin. Bolluk ve finansal noktada özgürlük duygunuzu geri kazanacağınız, sizi bu anlamda kazanmaktan alıkoyan korkularınızı alt edeceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. En yüce hayrınıza olsun. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.
Merkür'ün çocukları ikizler. bir Aralık'ta karşıt burcunuz Yay'da yeni ay gerçekleşecek. İlişkiler, ortaklıklar, aşkla ilgili meselelerde etkili olacak. Bu yeni ay özellikle maceracı enerjileri bir tarafa bırakmanız, kendinizi geliştirmeniz, ortaklıklar ve özel yaşamınızla ilgili iletişim dilinizi iyileştirip sevgiyle şifalandırmanız için etkili. Özellikle mevcut ilişkinizi canlandırmak, yeni bir yön vermek için yeni ayın destekleyici enerjilerinden faydalanın. Özellikle ortaklıklar, yeni bir insanı tanıyarak kalıcı bir beraberliğe başlamak gibi etkiler bu yeni ayın size yansıyan enerjileri arasında. Fakat aşırı derecede vaatlerde bulunmaktan uzak durun. Büyük ideallere kapılmak yerine gerçekçi ve sağlam adımlar atmaya olsun gayretiniz. Özellikle size de gerçekçi hissettiren insanlarla ilişkilerinizi güçlendirmek için yeni ay enerjisinin şifasından faydalanın. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Ayın çocukları yengeçler. bir Aralık'ta yeni ay Yay burcunda gerçekleşecek. Yönetici gezegeniniz ay olduğu için duygusal yoğunluğu daha yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Alışkanlıklarınız, refahınız ve özellikle günlük işlerle ilgili konularda dengeyi nasıl yapılandırdığınızı sorgulayacaksınız. Ve bu yeni ay ile birlikte duygusal konularda dikkatli davranmalı, anlık kararlar almamaya çalışmalı, işinizle ilgili konularda taahhütlerinizi yerine getirirken kendinizi baskı altında hissetmemeli, iletişime önem vermelisiniz. Özellikle iş, sağlık, dinlenme ve özel hayat dengesini yeniden yapılandırmanız için yeni ayın sizlere hissettirdiklerini gerçekçi bir şekilde değerlendirmeye gayret gösterin. Sizlere tavsiyem zihninizi, beyninizi, bedeninizi, ruhunuzu besleyen sağlıklı alışkanlıklar kazanmak için yay yeni ayının enerjisinden faydalanmak, bilgi sahibi olmak, öğrendiklerinizi hayatınıza yansıtmak için çaba gösterin. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Güneşin çocukları aslanlar, bir Aralık'ta Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. Ve bu yeni ay size keyif veren önceliklerinizi yeniden yapılandırmanız, Duygusal konularda yaralarınızı sevgiyle şifalandırmanız, ilişkinizle, evliliğinizle ilgili konularda yaşanan aksaklıkları düzeltmeniz için bir hediye. Ayrıca sevginin şifası travmatik pek çok acınızı da taşıdığınız ağırlıkları da bu yeni ayla birlikte dönüştürebilecek güçte. Ayrıca yeni maceralara hazır olmalısınız bekar ve ilişkisi olmayan bir aslansanız. Doğru yerde doğru insanla yolunuz kesişebilir. Özellikle sizlere tavsiyem iyileşme, eski yaraları şifalandırma ve sürekli kendinizi suçladığınız bilinçaltı korkularından özgürleşmek için bu yeni ayın enerjisini olabildiğince hissedin ve iyileşmeye, iyi olmaya, kendinizin en iyisini hayata yansıtmaya olsun gayretiniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Merkür'ün çocukları Başaklar. bir Aralık'ta Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. Ev ve aile hayatınızın duygusal yaşanan gerginliklerini şifalandıracak. Özellikle aile bağlantılarınızın güçleneceği, uzun zamandır dargın olduğunuz, görüşemediğiniz yakınlarınızla affetme, barışma, uyumlanma gibi güzelliklerin duygusal anlamda sizi besleyeceği enerjiler söz konusu. Özellikle bu yeni ay altında atalarınızdan gelen karmik kodların duygusal ağırlığından da şifalanabilirsiniz. Niyetiniz bu şifadan faydalanmaya olsun. İç dünyanızı besleyin ve her şeyden önce içinizdeki çocuğu sevmeniz ve onu özgürleştirmeniz gerektiğinin yüksek bilinciyle hareket edin. Bu yeni ay duygusal yüklerinizden, aileyle ilgili kırgınlıklardan sevgiyle dönüştürüp mutluluğa eriştirecek sizleri. Akışta ve kabulde kalın. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Venüs'ün çocukları teraziler. Birinde Yay burcunda önemli bir yeni ay gerçekleşecek ve bu yeni ayla yeni insanlar tanıyabilir, özel hayatınıza yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Fakat gökyüzü acele etmeden, kızgınlıkla ani kararlar almadan yeni ay enerjisinin şifasından faydalanmanız için bir anlamda da uyarıyor sizleri. Bu yeni ay ile birlikte Merkür'ün geri harekette olduğunu unutmamalı, açık iletişime önem vermeli, kendi zanlarınızla hareket etmek yerine eşiniz, sevgiliniz, İş hayatında birlikte hareket ettiğiniz insanların doğru şekilde anladığına ve anlaşılmanız gerektiğine önem vermelisiniz. Gerçekten aklınıza koyduğunuzu doğru şekilde ifade etmek için dinlemeyi bilmeyi, başkasının dolduruşu ve etkisiyle kararlar alıp hızlı çıkışlar yapmamayı yeni ay enerjisiyle bütünleştirmelisiniz. Yeni ay boyunca gördüğünüz rüyalar, yeni ay günü ve takip eden iki gün boyunca pek çok konuda size mesaj verebilir. Akışta ve takipte kalın. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Mars'ın çocukları akrepler bir Aralık'ta Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek ve finansal konularda yaşamış olduğunuz o sıkışık zorlayıcı enerjilerden özgürleşmeye başlayacak. Beklediğiniz bir ödemenin gelmesi, kredilerle ilgili yaptığınız başvurunun kabul edilmesi gibi rahatlamalar etkili olacak. Özellikle finansal konular, kaynakları nasıl yönettiğiniz, parayla ilgili alışverişiniz, korkularınızı dönüştürecek bir yeni ayla karşı karşıyasınız. Yay burcunun maceracı ruhu size yeni büyüme yolları getirirken yüksek farkındalıkla alışkanlıklarınızı dönüştürme kararlılığını ortaya koyun. Zenginlik sizin için ne anlama geliyor? Kendinize bu soruyu sorun. Ve kendinizde oluşturduğunuz blokeleri yeni ayın şifa dolu enerjileriyle kaldırmaya olsun gayretiniz. Özellikle finansal konularda kararlar alma arifesindeyseniz uzman yatırımcıların fikirlerini almadan harekete geçmeyin. Doğruyu bulmak, yeniden yapılanmak için gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Jüpiter'in çocukları yaylar bir Aralık'ta burcunuzda yeni ay gerçekleşecek. Hayatınızda bir arınma, güçlü başlangıçlar getirecek. Özellikle hedefleriniz, gelecek yıl için belirleyeceğiniz niyetler, nereye gitmek istediğiniz, kim olmak istediğiniz, kimlerle yolda yürümek isteyip yarınızı, yarınınızı iyi seçmeniz ve kalbinizle inanmanız gereken enerjiler hakim. Özellikle sizi sınırlayan, haksızlık eden, madden, duygusal anlamda sınırlayan pek çok noktada da ilahi adaletin tezahür etmesiyle şükür edecek ağırlıklarınız ve sizi ilerlemekten alıkoyan kendi içinizde yaşadığınız pek çok engelden özgürleşebileceksiniz. Niyetlerinize, isteklerinize, söylemlerinize ekstra dikkat edin. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.
Satürn'ün çocukları Oğlaklar. bir Aralık'ta Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. İç gözlem yapmanız, yavaşlamanız, ruhsal ve bedensel sağlığınıza bakmanız, hayat telaşının içerisinde ihmal ettikleriniz üzerine durup düşünmeniz, hayatınızı yoran, hayatınızdan çalan insanlarla ilişkileri sınırlandırıp gerekirse bitirmeniz için uyandırıyor sizleri. Bu yeni ay dua edin, meditasyon yapın, kendinizle baş başa kalın ve özellikle yeniden şarj olmak, hayatınızı yapılandırmak, korkularınızı dönüştürmek ve sürekli korkuyla size bir şeyler yaptırmaya çalışanlara karşı hakkınızı aramak, kendinize değer verip düştüğünüz yerden daha güçlü kalkmak için akıllıca kullanın. Yeni ayın şifası bir yıl boyunca düşüncelerinizin olumlu yansımalarıyla gelsin size. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Uranüs'ün çocukları Kovalar. bir Aralık iki bin yirmi dörtte Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. Sosyal hayatınıza, arkadaşlıklara, geleceğe yönelik vizyonlarınıza, planlarınıza ışık tutacak. Bu yeni ayla birlikte orijinal fikirlerinizi iş ve eğitim hayatınızda kabul ettirebilir, ilişkileri, sosyal bağları güçlendirip çok daha iyi noktalara getirebilirsiniz. Sorun yaşadığınız, dargınlık içerisinde olduğunuz insanlara atacağınız sevgi dolu bir adım, köklü başlangıçları pek çok sorunun iyi niyet ve özveriyle çözümlenmesini sağlayacak ve bu yeni ayla iki bin yirmi beş niyetlerini belirlemeli, karşınıza çıkan fırsatları da akıllıca değerlendirip hayatınıza yansıtmakta kararlı olmayı seçmelisiniz. Yeni ay enerjisi olaylara farklı bir şekilde bakabilmeyi, hatalarınızı, eksiklikleri görüp bunları dönüştürebilmeyi de destekleyici. İyi değerlendirin. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun. Neptün'ün çocukları balıklar. bir Aralık iki bin yirmi dörtte Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. Uzun vadeli hedefleriniz, iş hayatınızda var olanı sorgulamanız, buraya ait miyim, değil miyim, ne istiyorumu netleştirip heyecan verici gelişmelerle karşı karşıya olacağınız etkiler söz konusu. Beklenmedik bir terfi alabilir, fark edilirliğinizin, tanınırlığınızın artacağı olumlu enerjilerle karşı karşıya kalabilirsiniz.
Bu yeni ayla karşınıza çıkan fırsatı, yolunuza çıkan güzellikleri cesaretle kucaklamanız fazlasıyla önemli. O yüzden uzun vadeli hedefleriniz, planlarınız, başvurularınız ve sorunlarla ilgili rahatsızlıklarınızı ifade etmek için yeni ay enerjisinin olumlu ve destekleyici enerjilerini iyi değerlendirin. Ve bu yeni ay altında kariyeriniz, eğitiminizle ilgili konularda yaşanacak gelişmeler dostunuzu da düşmanı da ortaya çıkartacak. Fark edin, akışta ve kabulde kalın. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.